Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bildiğinize göre ben şu an Bodrum tatildeyim. Terk edilmiş bir otel var burada. Ben bunu Instagram story'imde de YouTube'da da belirtmiştim. Şimdi terk edilmiş otele gideceğiz. Orada birkaç çekim yapacağız. Biz bahçesine kadar giriş yaptık ama içerisine giriş yapamadık. Şimdi içerisine falan gireceğiz. Zaten orada görünce anlarsınız çünkü bayağı harabe bir yer. Gece girişe girecektik ama biraz korktuk. Şimdi geçelim kaydı. Şöyle uçurayım sizi. Of! Uçur! Uçur artık şunu. Şimdi otelin önüne geldik. Kerem arkaya doğru git. Geçelim şuradan.
Tamam. Yani otelde sizin gördüğünüz gibi de resmen harabe olmuş. Yani her şey burada terk edilmeye bırakılmış ama sanıyorum şurada yani şu otelde bazı kişiler kalıyor. Havuz komple boşaltılmış.
Ya havuzun şöyle içini göstersene bir, ne kadar kötü.
Yani herhalde bu otel çok iyi bir otelmiş çünkü havuzun derinliği çok şey yani.
Gel gel barı göster.
Burası gelin bile bara bakalım, gerçekten bar yani felç
Ben biraz korktum ya. İçeride adam var galiba. Hiç fikrim yok. Hareket ediyor bir şeyler.
olabilir, önemli değil. Yani adam bizden korksun diyoruz. Bara bakın, içki şişeleri, kahve makinesi, sıvı sabun var. İşte altlıklar var, Efes şeyler falan.
Çikolata verme çocuğum.
Ver ben buraları göstereyim ver.
Bakalım burada bir lamba var.
Ver buraları göstereyim ben.
Bakın burada kilitli bir kutu var ama şu anda neden kilitli olduğunu
O tip bak oğlum. Lan.
Tip box içinde para var onun çocuğum.
yani içinde para varsa zengin olur.
Haplar falan da.
Para yok.
Bir dakika da sanki orada telefon gördüm.
Anam.
Tut şunu. Tut şunu Elif ablam. Tut şunu Elif ablam.
Yok artık.
Arkadaşlar terk edilmiş bir telefon.
Otelde telefon.
Çok bağırma, çok bağırma. Çok çarptım.
Şöyle burayı da göstereyim. Ölü gibi bir yer ya.
Abi telefon buldum.
Arkadaşlar içki şişeleri dolu.
Abi telefon buldum.
Bitmiş bitmiş dolu.
Çağrı abi telefon buldum.
Yerde tencere bile var.
Birileri yok, kapıları, darları kalbine dalları.
Ben size şurayı göstereyim.
Arkadaş.
Ses sistemleri bile burada paslanmış yani. Boru var burada ya. Şurası harabe yani.
Elif abla versene. Ver ver.
Bir dakika Kerem.
Elif abla telefonu ver.
Bir dakika Kerem.
Kamerayı ver Elif abla, kamerayı.
Oha! Çok güzel şeyler var ama hepsi ölmüş.
Ne var?
Al bak. Al kamerayı.
Arkadaşlar şu an bunların içinde yani bulduğumuz en değerli şey bu telefon. Yani markasını söylemek isterdim ama söyleyemiyorum. Bakın şurada bir su sibini var.
Sibin mi oğlum?
Libin mi ne bu? Ondan sonra şurada yani çok güzel kulaklıklar var. Şurada yani losyon bırakmışlar buraya da.
Keşke eldiven getirseydik. Her yer çok pis.
Ama yani şurada da bir bilgisayar kasası gibi bir şey var, görüyorsunuz. Şunun daha ne olduğunu tam çözmüş değiliz. Ama yani bir dakika.
Alkoller falan var burada bir de.
Ana kasa var burada.
Nerede kasa var?
Bak kasa.
Aa elden biraz.
Arkadaşlar hakikaten bir kasa var. Çelik kasa var.
Şuna baksana, musluk bile damlatıyor.
Yani
Ver bana kamerayı, ben biraz göstereyim etrafı.
Arkadaşlar ama otelde tek bir sorun var şöyle. Ne çamaşırlar var. Ama içine girdiğimizde dün mesela ben giriş yapacaktım içine. Korktum ama biraz şey olduğu için. Çamaşırları görünce sonra bir baktık içinde kimse falan yok. Yani şöyle bir otel aslında güzel bir otelmiş. Şöyle mutfağı da göstereyim. Mutfağa kim girer?
Ver ben gireyim bakalım.
Ben girmem o mutfağa.
Gelin arkadaşlar. Hep beraber Elif abla gel. Hiçbir şey yok. Hep beraber mutfağa bakalım da.
Kerem. Bir şey olmasın.
Mutfakta yok hiçbir şey yok. Mutfakta da bayağı güzel şeyler var bakalım. Yani bıçaklar. Ondan sonra şöyle çok güzel harika kaplar.
Kerem ben korkuyorum. Şeker var, yesek mi?
Yani arkadaşlar Elif abla saçmalama.
<laughs>
Yani arkadaşlar bakın şuraya mesela rende bile var. Yani herhalde ne bileyim.
Aha yumurta var.
Gelin çıkalım buradan.
Kesme tahtası var.
Tamam buradan çıkalım.
Gevrek var.
Bakın dolapta bazı şeyler kalmış herhalde çürümeye terk edilmiş de. Elif abla şu üstteki kırmızı olan şey ne?
Buradan çıkalım.
Yetişebilir misin? Caner abi gel.
Ya, almayın.
Caner abi al şunu.
Pistir amına koy.
Caner abi al şunu.
Almayın.
Arkadaşlar şöyle Nesquik bile var. Yumurta var içinde.
Arkadaşlar herhalde burada bir sigara içmiş çakmak.
Çakmak ölmüş.
Oo, arkadaşlar elektronik çakmak.
Oğlum gaz kaçağı olabilir. Her yakmadım burada. Patlayın.
Ben oraya kadar giremeyeceğiz arkadaşlar. Ben korkuyorum ya.
Ya hiç korkmayın yani.
Örümcek ağları var şu an her yerde.
Görmek isterseniz ben gösterebilirim. Hiçbir korkumuz olmasın. Yani bak.
Anam dondurma şeyin içine bak.
Bakalım bir. Aa, yumurta yazıyor.
Aç diğer kapağı da. Anam kapat kapat çocuğum kapat.
Arkadaşlar burada bir...
Geri çıkalım.
Arkadaşlar bir dakika Elif abla gel buraya.
Kerem ben oraya daha girmem. Ölmek istemiyorum.
Evet şimdi bir de Elif abla verir misin? Kamera. Aha Elif abla.
Ana depo bulduk. Çocuğum her yere karıştırmayalım bence.
Arkadaşlar bir yer bulduk ama kapatalım.
Öleceğiz şimdi. Biri gelecek gazlı bezle ağzımızı kapatıp kaçıracak bizi. Şöyle bir sıkıntı var bir de biz buraya 3 çocuk tek geldik. Kerem beni al kameraya.
Arkadaşlar bakın mesela şurada çok güzel yerler var yani.
Gel gel bak.
Bakın mesela şurada hani şöyle desenler var. Şöyle aslında yani bence çok güzel, evinizin şöyle bir duvarına koysak yani çok güzel desenler olabilir.
Kerem gel. Şimdi uçuralım biz bir birazcık etrafa bakalım sonra.
Arkadaşlar burada bir şey var da bir bakalım. Fazla da her yeri kurcalamak istemiyorum ama kendimi durduramıyorum.
Kerem.
Şöyle bir alet var, ne olduğunu bilen söylesin. Yani yorumlara yazın.
Kerem şimdi bana doğru çevir. Arkadaşlar biz bir etrafa bakalım biri var mı? Yoksa içeri geçeceğiz. Şöyle uçurayım sizi Kerem.
Arkadaşlar demin biz biraz daha içeri baktık. Şimdi ön bahçeye geçiyoruz. Burası arka bahçeymiş.
Ya az önce bir talihsiz olay da yaşandı.
Evet.
Yani bir güvenlik yakaladı bizi. Önce izin vermedi. Ama zar zor ikna edebildik.
Gel bir ön bahçeyi göster.
Sırf sizin izlemeniz için. Yani siz de yani
Ön bahçede hiçbir şey yokmuş be. İşte böyle bomboş bir sokak.
ama aslında yani çok güzel bir ortam.
Yağız gel tatlım.
Şurada mesela pembe çiçekler var bakın.
Dur Kerem bir dakika tut.
Hop.
Arkadaşlar şöyle diyeyim, biz ilk çekimini yapıyorduk. Çevir kamerayı ha. Bana değil o tarafa çevir çocuğum.
Tamam Elif abla.
Ölmeyelim de. Şu tarafları göster. Aha bizim otelin kapısını da gördüm.
Arkadaşlar aslında biz şu an terasa çıkmayı planlıyorduk ama güvenlik izin vermediği için onu da yapamadık.
Burası da terk edilmiş otel dediğimiz. Sonradan anladık biz.
O başka otellerin personelleri kalıyormuş.
Biz şöyle artık bana çevir. Arkadaşlar video çok kısa oldu biliyorum çünkü otelin sahibi gelmeseydi içine falan da girecektik. Biz sonra öğrendik burada insanların kaldığını.
İzin aldığımızı da söyleyin. İzin alarak devam ettik bu kadarını.
Evet biz burada devam etmek istiyorduk ama devam edemedik.
Ama hiç merak etmeyin.
Devamı gelecek.
Çünkü Sundance Resort Oteli de bugün tanıtacağız.
Evet. Arkadaşlar videoma geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Yani bu
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi de unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İstediğiniz bir şey sunamadığım için de özür dilerim. Bize bu imkanları sağladığı için çok teşekkür ederim. Çekim yapmamıza da izin verdikleri için çok teşekkür ederim. Videoma tekrardan teşekkür ederim geldiğiniz için. Beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.